Tamam.
Şimdi başlıyoruz.
Başla.
Açılırsa başlayacağım.
That special and unbeatable feeling of match day is in the air.
Ülkürü.
Kazandı, Arda aldı kupayı.
And the novelty. Rain, rain, go away. I'm sure the fans are saying to themselves, it has been
Hep şey, ne için konuşuyorum ya?
Bunun niye sesi çıkmıyor?
raining for most of the day here at the home of Manchester City.
O stada bir şey alıyor da.
My name is
Ha dur
Fenerbahçe stadı.
Derek Ray, and my commentary partner on this occasion is Stuart Robson.
sesi devrede açayım.
And if this game lives up to its billing, we're in for a riveting occasion.
Kardeşim de açayım.
It is Manchester City, and they take on Real Madrid.
Thanks, Derek. Well, both managers will be reminding their players of starting the game quickly, pinning the opposition back, playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible.
Ulan ona mı attım ya?
Oy.
Hopefully, we get a really good game here.
İyiydi.
And steered back under a bit of pressure. Introducing the starting players for Manchester City. Ederson gets the nod in goal. Bernardo Silva plays with Kevin De Bruyne in the in position to give them the lead, maybe.
Aa, Pepe'yi yapmışlar ha, benziyor direkt.
Nasıl ya? Niye vurmuyor abi? Ha. Abi ne bu ya?
And De Bruyne firing it over. Well, it's always a great thrill to watch Erling Haaland in action. He can be absolutely unstoppable, and we should expect that he'll have a prominent role to play in this one, Stuart.
Yeah, he's a real handful, particularly when he's running with the ball.
Abi nereye atıyorsun?
And, of course, his finishing has been so clinical. That's why he's their leading goal scorer.
Well, he was being pressed, but did his job. Silva.
Bir de Real yapıyor.
Oo, City Real mi?
Ha.
Chance to cross.
Olması gereken finali gerçekleştiriyoruz.
Well, spot on with that challenge.
Aslında ben Dortmund'u alsaydım Füllkrug'le gol atardım sana.
And Bellingham.
Füllkrug. O neydi ya? Nasıl bir pas o ya?
Oo, oo, oo.
Oo, oo.
And you've got to say they're good value.
Fena gol attı ibne.
<laughs> Çok duygulandım.
Ağlamak istiyorum. Kükürü.
Külkürük dedin, adı, adını andın abi.
Vidi. Bunu izleyelim ama bak pasa bak bak.
<laughs>
O zaman ben de
Is key to this
Pas
atarsam
goal, and his
çok iyi pas.
izlerim.
finish is so clever.
Baba.
He just gets his toe under the ball
O pası bana atsan ben de gol atardım.
Ama şu gol.
and dinks it over the keeper. That's a lovely goal.
Aman tanrım, unbelievable.
Külkürük.
Unbelievable.
So City get things going again, and
Unbelievable Akademi.
Benim o noktalamalarım falan yok.
the onus is on them to erase the damage done by that concession.
Direkt Stilendiniz.
Lan.
Evet.
Evet o new tuvalet. Uy. Ah be.
Ama sen
Ya bu senin tuvalet şey değil mi? Biraz onu sansürlesen diyorum tuvaleti. <laughs> Dışarıdan. Bak bak.
Oo.
Alhant.
Camavinga. Oo.
Abi bu hiç hoş.
Oo.
Aa bir saniye, şut tuşu orta tuşu olmuş ya. Anasını satayım ya.
Ya hep aynı şey ya.
Vallahi bununla şut çekiyor.
Tamam ayarla ayarla ayarla.
Orta oyunu olmuş abi.
Hayda. Demin de ortayı yapamadım ya kornerde o yüzden. Abi niye bu değişiyor? Ya niye klasiğe geldin abi?
Split R T diyor. Bu tamam sen istediğin.
Yok benim şu klas...
Kısa pas A, havadan pas.
Yok abi benim şunu çıkart.
Kaleci
Şu klasiği niye değişemiyorum ya? Dur. Ne bu? Benim özel vardı. Nerede?
Nebula.
Özel. Abi havadan pas olmuş. Görüyor musun işte?
Artık özel değilsin. Bu neydi?
Şununla şunu değiş. Sprint.
Bunu bir taraftar yapıyordu. Artık özel değilsin diyordu.
R T.
<sighs> Akünün suyu boşalmaya başladı benim. <laughs> Uyumam lazım gibi geliyor.
Organised defence.
on iki buçuk.
Dur deniyorum.
Textbook closing down, and now they're on the attack.
Dene ama benim kaleme doğru dene. <laughs>
Dur da basıyorsun, basmasan.
Tam basmıyorum.
Bu tamam.
Rodri.
Oo, şimdi de ıslak.
Koşu.
Baya tam sevdiğim hava ya.
Koşu değişmemiş.
R T zaten abi, sen R T'de koşuyorsun.
R T'de koşmuyor işte. R üsttekinde koşuyor bak. Dur.
Aa ya sen stada ne arıyorsunuz? Siz bu filmden kombine mi?
Yok şey, yarın etkinlik varmış, bilet aldık orada.
Ne etkinliği? Oraya mı geliyor diyor.
He,
Ee,
Ne kadar? How much money?
bedava.
Harbiden mi?
He, Paso'dan şeyi yeniledim.
sprint R B.
Üyelik.
He, ona bir para verdim.
Kombine de düşmüyor ki ya. Çok.
Abi siz ne yapıyorsunuz ya?
Ya tuşlar habire değişiyor
Bilmiyorum ki o.
Tuşlar değişiyor.
oynadığımızda.
Nasıl değişiyor ya?
Topu bana ver şimdi.
Throw in for Real Madrid.
Az önce oynamadınız mı abi siz?
Aha.
Nasıl
Anlaşmalı oyun abi. Bu topu bana verler falan başladı.
Yani kontrol edecek ya ondan.
Ulan ataktaydım zaten. Senin sağındaydım. Bedavaya gitti.
And there we have it. That brings to an end the
Benden gitti süre.
Yediği golü bir anlatsana.
first half here.
<laughs>
Kül kürü.
The ball moving again. Real have the lead, but they won't be taking anything for granted.
Ne yaptım ben de anlamadım ama.
It's a promising City move.
Oha.
Oo.
And credit is due for that good piece of defending.
Jeremy Doku var adamda ama. Öyle bir durum.
Now can they counter clinically?
Oo.
Mendy.
Otamendi. Oo.
Under pressure, can he finish?
Ya böyle bir şey var mı?
Well, he tried in vain to get himself
Penaltı mı?
Ne?
back onside.
Yok
Offside.
Well, he needs to show greater awareness there and hold on to the ball a fraction longer.
canım. Sokarım öyle penaltıya.
Öyle dersen yazarım bir tane daha. <laughs>
This man will get most of the plaudits.
For his contribution up to this point, Stuart.
Ya ben mi basayım?
Well, Derek, he took his goal well and was a constant threat throughout that first half.
Oraya gitsene.
I thought he showed a lot of skill to get out of tight situations, and he had a real impact on the play.
Oo.
It's going to be a City ball. Well, doesn't have to do it on his own. This could be the equaliser.
Abi vur ya.
Nerede?
Sound piece of goalkeeping.
Şurada var. İndir. Ay çekemiyor ya.
Öyle O.
It might be. Can they put it away?
Oo, yerde vurdu adam.
Bu ne ya?
Oo.
He might be able to carve something out.
Abi.
Oy,
Couldn't grab hold of it.
Devam devam.
kaleci faul. Ya ben tutmadım.
Walker. Here's De Bruyne, being egged on by the crowd.
Arkadaki adam gelmiyor mesela.
Abi yeter ya.
Şeye arkadaki adam gelmiyor.
Well, a top-class reaction from a top-class goalkeeper.
Çekiyorum çekiyorum. Tuhaf ya.
Brilliant stuff.
Bağlantımız çok düşük ya.
Put in by De Bruyne.
Oy.
City, a goal to
Kim attı bunu? Doku mu?
Bir daha izleyince görürsün.
Ne dokusu ya?
İzliyorduk ya.
Ha izliyor muyuz? Ha.
He, sen izledin ya.
Ya böyle basit goller izlemek gerek sanmıyorum.
<laughs>
Well, here it is again.
Taraftar da izliyor. <laughs>
It's a good delivery from the corner, and it's a comfortable finish in the end, which is made to look so easy.
Bakayım.
It's a
Yazıklar olsun ya.
O şu soldaki adam ne yapıyor?
lovely goal.
İzliyor işte, gol nasıl gol atmış. <laughs> O da bizim gibi izliyor.
Şimdi yazacak.
Bir tane yazıyor. Ama sizin beraberlikleriniz meşhur.
Akanji atmış. Akan oyunda attı Akanji.
Now we have twenty minutes left in this game.
Akanji miydi o?
Akanji'ymiş aynen.
Şu açılsanız abi.
Nacho Fernandez.
Az önce Nacho şeyde direkte kaldı, elinde şey vardı.
Mendy has it. Toni Kroos.
Şampiyonlar Ligi kupası kaldırdı adam az önce.
Valverde. And Real's creative tendencies coming to the fore. But nothing comes of it. Good defending it was.
Oo.
Rodrigo.
yetmiş
yetmiş sekiz. O ne ya? O.
And denied by the post.
Ay
Offside.
Offside.
offside lan.
Offside the verdict, however. So
Offside diye
Offside
no trouble.
bıraktı.
nerede
Bu ne yapıyor ya orada, bırakmıyor da gitsin. Bunun koşu da re...
Kaç tane sandalyesi var ama. Şu benim şey gibi. Abi sen bu sandalyeyi yaptın mı ayağını ayağını?
Given away by City.
Ha? Taktık ya ayak ona.
Hı hı. Buranın şöyle buz artık şeyde.
O
Ulan yatma lan salak. Hadi tut ulan onu.
sen pas mı attın ha? Onu anlıyorum.
Yok şut çektim.
Şimdi otomatik oyuncu geçti.
Şut mu çektin?
Hmm.
Yeah, great save at such a vital moment.
Dakika seksen gel.
Uça. Ulan vur lan.
Gol gelir mi kontrada?
Yok ya, faul yapmadım.
Well, these City fans can sense a victory here.
Ben niye harbiden faul yapmıyorum, taktik faul?
The winner has to come soon. Not much time left now.
Hı hı.
The referee has instructed the fourth official to put two minutes on the board. Valverde.
Geçmesi lazım ya. Çok basit pas verdi.
O sakatlanmış mı lan Kroos?
Bitti mi?
Yine beraber ha. Siz hastasınız ya.
Bitti.
Harbiden
Uzu- uzuyor mu bitti mi?
Bitti.
bir de gel oyna.
Yok be oğlum ya ben gidiyorum.
Uzatabiliyoruz ama biz berabere bitiriyoruz.
Evet.
Dur ya.
Ne duracağım abi saat kaç haberin var mı senin ya?
Eğer iş mi var güç mü?
On iki buçuk.
Abi uykum geldi benim ya. Erken kalk.
Siz geliyorsanız ben de size gelirim.
Bir maçta. Yok oğlum ben seni bırakırım.
En azından benim
Onlar şeye gidiyor.
metrobüse. Eve gidiyorlar. <laughs> Ne gidecek?
Tamam ben seni eve bırakacağım.
<laughs> Ha oynayayım mı?
Oyna oyna.
Oyna.
Ya adamlar kalkıyoruz diyor.
Tamam bu maçı beklerler.
Neyi bekleyeceğim abi ben gidiyorum ya.
Bekle lan sen de.
Gidiyorum abi daha maç bitmedi az önce.
üç dakika la maç.
Nasıl üç dakika ya?
Vallahi üç dakika.
Thanks, Derek, as always. The scene is set, two good teams, great playing
Abi bitirip bitirip bir daha maç yapıyoruz ne yapıyoruz?
Ben bu tuvalete gidiyorum.
surface, and a vibrant atmosphere.
Bu ne ya? Bizim şeye benziyor.
It has all the ingredients for a really exciting game.
Bizim bu saç kasası. <laughs>
Aa!
<laughs> Rezil.
Yok gene mi değişti lan bu tuş?
Ya ya yok ya.
Vallahi şeye bastım.
Ay.
Şuta bastım.
Bak bir daha.
Abi tuş nasıl değişebiliyor ya?
Abi yemin ediyorum tuş, şuta bastım lan.
Yok normal hep değişiyor mu yani her
Bir daha bas.
Ben
başladığında?
Bak ayarlardan ayarlardan bak.
anlamadım ki. Dur bakayım.
Şimdi mi oldu ya da?
Bir tane bana at topu bakayım. Ya da at vursa.
Ayarlardan bak işte. Hadi attım.
Bırak.
Ya ben niye hep bunu yapıyorum ya? Alışkanlık oldu iyice.
Dur şimdi. Bir yarı sahaya geçeyim ki şut olduğunu anlayayım. Bak orta yapıyor. Şut X değişmiş. Ay anasını ya arkadaş. Haberi bunu mu yapacağız ya? Bu nasıl bir oyun ya?
Her maçta mı oluyor abi o?
Özel A diyor.
E, özel A.
Şut X diyor.
E orta yaptı ama.
Doğru. Ya, ya zaten sen sert basmadın şey olarak yani.
Anlamadım. Lan ne serti basmadın adam T bu geriye şey attı la. Pas attı boş kaleye vuracağına. Hürkürük gibi şey yaptı.
Ay.
Ananı.
Ama Rodrigo. Uzi. Gel gel ya, gol yedi. <laughs>
He.
Eyvah abi ayarlar değişti sandı.
Üstümü değiştireceğim de kamera açık ya.
Ama görmedin mi Haaland'ın pozisyonu? Boş kalede gitti geriye pas attı abi.
Şurada şimdi şurada kıyafetler. Orayı ki ha, orayı görüyorum.
Ne şu asılı mı? Ya al oğlum ne olacak? Görsün oğlum ne olacak anasını.
Ne yapıyorsun oğlum, sürekli aşırtmadı ya.
Daha beni de görüyor bak bak orada.
Ya şey normalde öyle yapmam lazım.
Aa, bir sıfır.
Ben az önce ben az önce geldim şuraya oturdum ya. Avuçluyordum.
<laughs> Başladı.
<laughs> Bir baktım elimde kaldı öyle kaldı.
bir sıfır kim nasıl gol attın ya?
Gel gel.
Şeye Rodrigo.
See you çek.
C E O mu?
Tabii ya.
Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Abi bu ne ya? Bu nasıl bir
Bu bir.
Harbi bu ne abi?
defans?
Bu bitti.
Hababam sınıfı gibi ama orada kafamda şey yapıyor.
Ne kadar sallarsan
Bu ne abi?
Ne lan?
salla.
Bu.
Raf işte.
Niye oraya koydun?
Yer yoktu.
E ne bileyim abi şuraya böyle şuraya taksaydın ya, şurada televizyon mu vardı ne vardı orada bir şey var.
Oralarda yer yok. Fülkürüf var.
Adamda baksana PlayStation üç yanında dört, altında beş. Adamda yok yok.
Görkem, Görkem orada tartı var, doğru tartı. Onda bir tartılsana.
Nerede?
Şurada şeyin altı ikinci üst tarafta.
Oo oraya gidemem ki. Sizin oradan geçemem oğlum.
Ay senin ben.
Ama kılık kıyafet fark eder. Sen çıplak mı tartı?
Ha, yani olabilir. Şort tişört tarzında.
Tamam ben de kot mot cepte her bok var bizde.
Çıkar ceptekileri çıkar. Bu ne ya?
Nasıl çıkaracağım? Şuraya pantolon
Ne, ne saçma ya. Adama pres yapıyorum geri gidiyor, tutamıyorum adamı.
seksen iki buçuk.
Sen, ben de seksen iki.
Ben kılık kıyafet yetmiş iki yetmiş üç çıkarım rahat.
Ya nasıl yetmiş iki ya?
Allah kılık kıyafet yetmiş iki çıkar.
Al şu tartıyı versene Fehmi abi.
Aa, alsın oğlum, biz oyun oynuyoruz.
Tamam şu an golü seyrediyoruz ya.
Nasıl?
Well, here it is again.
Şuradan bir çık bakayım bir.
Dur bekle bekle veriyorum.
Goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, and he makes no mistake with the finish.
Bunun ön arkası neresi oğlum? Neresi
Tam direkt
He showed a lot of
görüyorum ben?
direkt öyle öne orası.
composure there.
Heh,
Böyle mi önü?
Aha öyle.
aynen.
Bir ayağına bas.
Açılıyor.
Yine gol yedim doğru. <laughs> Viraj
Ha.
La yetmiş iki yetmiş üç banko gelirim. Hatta yetmiş üç çıkmaya da bilirim.
Following the goal that made things level.
Bak dedim sana. Kılık kıyafet iki kilo abi. Çünkü yetmiş kilo çıktım şeyde evde baktım.
Hayda.
İki maçayla ateş
Ne kadar sallarsan salla
Kaç çıktı?
maç.
oyalar.
Well, those stats tell the story. Real Madrid have been on top and created lots of chances, but their finishing has been disappointing.
Şimdi ben ne yapacağım kanka? Şunu giyeceğim.
Sen ne yaptın oğlum, spora mı gittin? <laughs>
Yok şey getirdim işte ya.
Sen yatıya mı kalacaktın?
Onları çıkarmadım.
Ne yapacaktın?
Bir tek şeyleri giydim.
Yok lan lan çok ince.
Yatıya mı kalacaktın? Bitti mi abi?
Yok.
Ne, ne kadar?
Kaç?
A yok.
Bitmiş abi.
Bitmedi ya.
E
Nasıl bitmedi lan?
İlk yarı bitti işte.
santra gol mü oldu? Ne oldu abi? Bu sakat mı abi o ya? Sanki kafasında artı işareti çıkıyor gibi.
Olabilir ya.
Ne kadar sallarsan salla
Yok, sakatlıktan değil, o bir tuşa basınca şey yapıyor da.
dona düşer son damla.
Ne, ne var lan orada?
Şu şeyin rengini nasıl yaptı acaba o sarıyı ama?
Evet ben hazırım.
<laughs> Siyah nasıl sarıyı?
Taksi boyu, taksi rengi.
Çıkacağım mı? Ne yapacağım oğlum?
Yok çıkmayacağım ya. Şöyle şunu, hatta şunu kapatayım.
Abi.
Offside oldu zaten de.
Hayır, ben öbürünü atıyorum, o gidiyor nereye atıyor?
Sen bunu yayınlıyor musun abi?
Yayınlayayım mı?
Ne bileyim soruyorum. Kamera mamera açmışsın ya.
Yani şu an çekiyor da yayınlar mıyım bilmiyorum.
Çekme.
Aslında gö- bizim görüntülerimizi bitirmişiz.
Ben bir ara avuçluyordum abi büyük ihtimalle. <laughs>
Bak şuraya baksana ya.
Şu hareketleri görüyor musun sen?
Dakika kaç abi?
İki mi?
yetmiş yedi mi? Kaç o ya?
elli altı.
elli beş, elli altı.
Aa şuraya bak nasıl yara yara gidiyorum bak.
Yarı yarı dedim, ben adamları çekiyorum böyle giderken böyle geri geri çıkıyorum.
Sen çekmiyor oğlum bak, ben çalım atıyorum bak.
Çekme. <laughs>
Bak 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 ben nereye gidiyorum bak <laughs> hala gidiyorum.
Bak şimdi bak. Bak. Bak.
Baksana adam duruyor şey yapıyor.
Easy. The keeper had no chance there.
Slalom yapıyorum.
Yara yara diyor. Ne diyorlardı bu?
Foden mu attı?
Hmm.
FIFA'da. Bak şimdi bak.
İngiliz az.
Hem kel hem Phil Foden.
Abi şunun kafada bak, kırmızı yanıyor.
O bir şeylere basıyor, onu yakıyor da o sakatlık değil ama.
<laughs> Beyni yanmış onun abi.
Oğlum ben mi kaçacağım? Hadi siz nereye gidiyorsunuz? Bak. Çok gerçekçi.
Burak oyundan düştü abi.
Çok.
Abi ne yapıyorsun ya, yerlere yatıyorsun. Aa!
Oyundan düştü dedi de yok.
Şu golü çok bedavaya yedim.
Bellingham.
<laughs>
<laughs>
Senin İngilizce hocana çakayım ya.
Allah Allah.
Ne kadar sallarsan salla. Donar düşer son damla.
Bak gole.
Oo.
Ulan nereye vurdu? Out'a gidiyordu ha.
Out'a belki taca gidiyordu yani, öyle bir vuruştu o.
Abi çok gerçekçi yapmışlar. Ben ona nasıl yön vereyim? Hem seni kontrol edeyim hem şey yapayım ya. Bu kadar da olmaz.
Hem Phil hem Foden.
<laughs> File yapıldı.
Aha. Yara yara geliyor abi.
Yara yara geliyormuş.
<laughs>
Slalom gol ha.
Aha.
Atsana lan kendi kalene.
Aa, heyecanlandırdım seni öyle o kadar. Szymanski. Bu ne ya?
Szymanski. Aha. Yaracak şimdi, dikkat et.
Aslında ne yapmak istediğini anlıyorum ama müdahale edemiyorum.
Aha. Aha. Offside. Aha.
Ay!
<laughs>
Rezalet gerçekten bu arada.
Berbat ya. Bence bence bu niye E- F
Şimiyanaski ne? Şim...
Well, it's a very finish in the end, but his
C yirmi üç müydü?
He.
movement was really good.
Çok berbat ya.
He has found himself a bit of space in the box when it mattered most.
Dakika kaç?
Dakika yetmiş küsür, hala süresi var.
Dakika yetmiş sekizde gerçi yapılmayacak bir şey bu bence ya.
Ben zaten isteyerek yapmadım. Baksana nereye gidiyor.
Aha, yarmaya başladı.
Bak kaçıyor ya.
Oo, ayağı vurdu yalnız.
It's opened up for him.
Süreye oynuyor bu.
It's Bernardo Silva.
O kontradan bir şeyler olur mu?
Bak oraya atmadım ki ben ya.
Olmadı.
Pas attım normal. Yukarıda atmadım. Tuhaf ya.
Offside yok. Var.
Son beş
Hanımefendi.
Well, that was just a lack of awareness.
son beş dakika.
He was clearly in an offside position.
Teşekkürler. Son beş dakikam berabere bitsin bari.
Bitsin bari hadi.
Beautiful pass. Real Madrid attacking, and they have to give it a go with time
Alejandro.
O ne lan?
Ya böyle bir şey var mı ya? Çok geç algılıyor abi ya.
Referee brings us back.
Faul falan var sandım ben.
Alejandro el salla.
doksan yendi.
Benim telefon nerede?
Aha.
E yenmeyeyim mi?